Hemen kalemimi alayım. Ne gördük arkadaşlar? Bakın daimicilik gördük. Bir toparlayalım hepsini. Yan yana önemli noktalarını görelim. Ondan sonra arkadaşlar esasicilik gördük. İlerlemecilik gördük. Ve arkadaşlar ilerlemecilik gördük ve yeniden kurmacılığı gördük. Şimdi arkadaşlar bunları bir değerlendirelim. Daimicilik, esascılık, ilerlemecilik, yeniden kurmacılık. Burada arkadaşlar ilk önce öğretmenden değerlendirelim. Bakın öğretmen açısından. Şimdi daimicilikte arkadaşlar öğretmen neydi? Kültürün aktarıcısı değil miydi? Öyle miydi? Değişmeyen bilginin aktarıcısıydı. Değil mi? Böyle bir durum vardı. O kültürün temsilcisi olmak durumundaydı. Burada peki konu alanının mutlaka uzmanı olmak durumundaydı. Burada kültürün aktarıcısı derken aslında arkadaşlar daimi değişmeyen bilgilerin aktarıcısı. Bunu karıştırabiliriz çünkü. Burada konu alanının uzmanıydı. Aynı zamanda arkadaşlar yaşadığı kültürü, bakın burada yaşadığı kültür vardı. Yaşadığı kültürün aktarıcısıydı. Burada ise arkadaşlar tekrardan söylüyorum, daimi değişmeyen bilgilerin aktarıcısı. Burada yaşadığı kültürün aktarıcısı. Burada öğretmen neydi? Burada öğretmen rehberdi arkadaşlar. Burada öğretmen rehberdi. Değil mi? Orada size öğreterken rehberdi. Yeniden kurmacılıkta ise arkadaşlar reformistti. Yani toplumda meydana gelecek reformları gerçekleştiren kişiydi arkadaşlar. Şimdi burada burada arkadaşlar daimicilikte öğrenciden bahsedelim biraz. Burada öğrenci arkadaşlar bakın burada öğrenciler arasında ayrım vardı. Dikkat ederseniz. Nasıl bir ayrım vardı? Burada elit ve seçkin bireylere eğitim vardı. Öyle değil miydi? Elit ve seçkin bireylere eğitim vardı. Esasicilikte ise arkadaşlar öğrencilerden hepsine eğitim vardı.
Ve zorlama vardı arkadaşlar. Zorlama vardı. Burada hepsini eğitmek durumundaydım ve zorlama vardı arkadaşlar. Burada öğrenciler arkadaşlar eğitimi nasıldı? Yaparak, yaşayarak öğreniyordu. Yani keşfederek öğreniyorlardı. Keşfederek öğreniyorlardı. Burada ise arkadaşlar yeniden kurmacılıkta ise reformu sağlayan kişilerdi. Reformu sağlayan kişilerdi. Öyle değil miydi? Öyle bir durum vardı. Şimdi burada burada bakarsak arkadaşlar önemli olan başka noktaları da değineceğim hepsi için. Burada ne vardı arkadaşlar? Bir kere klasik eserler çok önemliydi. Bakın klasik eserler, evrensel bilgiler. Hepsini bir arada görelim diye yazıyorum. Bunların eğitimi çok önemliydi. Klasik eserler ve evrensel bilgiler. İlk önce bunları öğrenmemiz lazımdı. Ve arkadaşlar meslek eğitimi, meslek eğitimi işin ustaları tarafından, işin ustaları tarafından öğretilmeliydi. Bunu unutmayalım. Anahtar kavramı neydi arkadaşlar? Anahtar kavramının üç E bir S idi arkadaşlar. üç E bir S idi. Yani üç E bir S de neydi? Elit, entelektüel, evrensel ve seçkin bireyler arkadaşlar. Elit bireyler, entelektüel bilgi, evrensel bilgi ve seçkin bireylerdi arkadaşlar. Şimdi esasiciliğe gelelim. Burada kimdi? Ana nokta, bilen kişi kimdi? Burada bir kere öğretmen çok ön planda. Öğretmen konunun uzmanı durumunda. Siz öğretmenin anlattığı hiçbir şeyi ne yapamıyorduk arkadaşlar? Sorgulayamıyorduk. Çünkü neden? Eğitimde sıkı disiplin vardı. Sıkı disiplin vardı. Sıkı bir disiplin vardı. Aynı zamanda arkadaşlar ceza da vardı. Ve birinci tip ceza olabiliyordu. Tekrar söylemem gerekirse neydi? Dayak ve hakaret de arkadaşlar olabiliyordu. Daimicilikte ceza var mı? Arkadaşlar daimicilikte ceza yoktur bakın. Burada ceza yoktur. Burada biraz daha ayrımcılık var. Biraz daha medrese eğitimine benziyor diye söylemiştim. Burada ise arkadaşlar neydi arkadaşlar? Burada öğrenci yaparak yaşayarak öğreniyordu bakın. Yaparak yaşayarak öğreniyordu burada. Burada deneyim ön plandaydı.
Deneyim ön plandaydı. Lütfen bunlara dikkat edelim. Deneyim ön plandaydı. Burada ise arkadaşlar yeniden kurmacı bir reform hareketiydi. Öğretmen reformu sağlayan kişiydi ve bir reform sağlamam lazımdı. Bu reformu ne zaman sağlayacağım yeniden kurmacılıkta? Tabii ki toplumsal arkadaşlar. Toplumsal sorunlar ön plandaysa ben benim reform sağlamam lazım. Reformu da nasıl sağlayacağım? Yeniden kurmacılık eğitim felsefesini uygulamış olduğum eğitim programları içerisine yerleştireceğim. Öğretmenlerden birer reformist yaratacağım. Yani yenilik yaratan kişiler yaratacağım ve öğrencilerim de arkadaşlar birer reformist olarak yetişecekler. Yani arkadaşlar burada biraz daha bireyler sorgulayıcı ve sorun çözücü, sorun giderici olarak eğitilirler. Unutmayalım. Sorun giderici olarak eğitilirler. Öğretmen çok önemli, öğret- öğrenci çok önemli arkadaşlar ve derslerde ezber yapılıp yapılmaması, yani bireylerin yaparak yaşayarak mı öğrenmesi, ön planda olan bireyin ilgi ve ihtiyaçları mı, toplumsal sorunlar mı, öğretmenin bildikleri mi, kültürün dayattıkları mı, bunlar çok önemli arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. iki bin beşe kadar iki bin beşe kadar esasicilik eğitim felsefesini benimsemişizdir arkadaşlar ülkemizde. iki bin beşten sonra iki bin beşten sonra ise arkadaşlar ilerlemeci eğitim felsefesini benimsemişizdir arkadaşlar. İkinci ünitemizde ne gördük arkadaşlar? Tekrar toparlarsak eğitim felsefelerini gördük. Önemli bir nokta, soru gelme ihtimali çok yüksekti. Eğitimin işlevlerini gördük arkadaşlar. Buradaki pardon eğitimin temellerini gördük. Temellerde yedi tane temelimiz vardı. Toplumsaldır, işte tarihseldir, ekonomiktir, bireyseldir, konu alanıdır, psikolojiktir. Altı temelin üzerinde kısa kısa durduk. Buradan yorum soruları gelebilir dedik ve yedinci olarak felsefi temeli açtık. Felsefi alanlarından bahsettik. Felsefi alanlarında arkadaşlar onları sadece ana değindikleri noktalar üzerinde durduk. Ki soru gelme ihtimali bana göre düşük. Hani gelirse oradan e, o verdiğim bilgiler soru çözmeniz için çok çok yeterli olacaktır. Ondan sonra arkadaşlar felsefi alanlardan bahsettik. E, felsefi akımlardan bahsettik. İdealizm, realizm, ilerlemeciliktir, e, pragmatizmdir. Onlardan bahsettik arkadaşlar. Pragmatizmde de yararcılık olduğunu bahsettik. Varoluşçuluk, bireyin özgürlüğünden bahsettik. Onların birleşiminde neler oluşturmuştuk arkadaşlar? Daimcilik, esasicilik, ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık olarak dört tane eğitim felsefesini oluşturmuştuk. Daimicilikte de arkadaşlar tekrardan söylersek idealizm ağırlıklı yanına realizm, esasiciliğinde realizm artı idealizm, ilerlemecilikte sadece pragmatizm, ondan sonra yeniden kurmacılıkta arkadaşlar Ee, varoluşçuluk, varoluşçuluk artı pragmatist, yani yararcılık felsefesinde konuştuk, özelliklerini verdik, karşılaştırdık, örnekler vermeye çalıştık arkadaşlar. Şimdi de bununla alakalı arkadaşlar sorularımızı çözdüğümüz zaman ikinci ünitemizi de tamamlamış olacağız ve artık arkadaşlar geri kalan ünitelerimizde ne yapmaya başlayacağız artık? Program geliştirmeye başlayacağız arkadaşlar. Komisyonları oluşturacağız, çalışmaları yapacağız, hedefleri belirleyeceğiz, içerikleri benimseyeceğiz ve program geliştirme dersini de tamamlamış olacağız arkadaşlar.